Burada Trump'ı biliyorsun ben farklı eleştiririm, farklı değerlendiririm.
Hı hı.
Türkiye'yle de örtüşen politikaları yönünden destek alır benden. Şimdi son zamanlarda tartışılıyor ayrı mesele ama onun özelinde ben ülkemle olan ilişkilerine bakarım. İki tane kritik soru. Nerede? Amerika'da. Kime? Netanyahu'ya. Soruldu mu? Soruldu. En son yaptığı ziyaret.
Hı.
Uykularını kaçıran sorular.
Konuşuldu değil mi bu mesele orada?
Bak, uykularını kaçıran sorular. Orada sen zaten Netanyahu niye oraya gitti zannediyorsun? Sırf işte şu üzerine konuştuğumuz konular üzerinde arka plan, arka odalarda bir görüşme gerçekleşti. Orada bir ayar verildi. Mesela gazetecinin sorduğu soru. Gazze'de Türk askeri olacak mı? Trump hemen Netanyahu'ya doğru döndü. Orada Netanyahu'nun uykularını kaçıran soru.
Kurşundan o. O cevap.
Ve ne dedi?
<laughs> Saygı duyuyor.
Ya Erdoğan çok sevdiğim.
Ben Erdoğan'a saygı duyuyorum, Bibi de saygı duyuyor.
Ha.
Baka kaldı yani.
Aynı şekilde Suriye'de SDG dendi. Erdoğan müthiş bir lider. Çok seviyorum, sayıyorum. Bibi de ona saygı duyuyor ve seviyor. Bak sen ne düşünüyorsun, sen ne diyorsun demiyor. Noktayı koyuyor. Bibi de saygı duyuyor diyor. Ben saygı duyduğum için. Yani şu Türkçesi şunu söylüyor. Ben bu iki konuyla ilgili gereken aktardım zata.
Hı.
Ne düşündüğümüzü biliyor. Fazla eşeleyip yeni sorulara ortam yaratmayacağım. Bu dediklerim her şeyin cevabıdır diye çok net cevaplar vererek toplantıyı bitirdi. O günden sonra bu söylemlerin aksine bir şey gördük mü? Yani mesela İsrail bu süreçte örgüt ağzıyla konuşan ilk ve tek terör örgütü olarak yer aldı. Hatırla, Halep başladığında Kürtler katlediliyor.
Hı.
Ya kardeşim, aklımla alay mı ediyorsun sen? Senin o güttüğün yapı Kürtlerin en büyük katili. Ve şimdi ikiniz ağız birliği böyle biri İbranice, biri öyle örgüt diliyle burada Kürtler katlediliyor. Geçin onları. Bütün dünyanın gözü orada. En ufak hatada kıyameti koparmak üzere bekliyorlar. Ve Şara Türkiye'den aldığı akıl ve destekle.
Hı hı.
Sordun ya nasıl oldu diye. Zaten çok net. Hatta harekat merkezindeki görüntülerden tut şeye kadar birebir Türkiye'de ne yaşanıyorsa aynısı.
O da önemli dışarıya verilen hani o.
Elbette canım, Allah Allah ne diyor?
Yani bu operasyonları sadece şey mi yapıyor?
Erdoğan büyük işler yaptın diyor. Anahtarı sende Suriye'nin diyor. Yok ben yapmadım. Yaptın yaptın. O da olabilir diye güldü diyor. Şimdi bu tespit hala sahada geçerli. Dolayısıyla burada zaten Türkiye belli olgunlaşmayı yaşamadan, yaşatmadan mesele bu noktalara gelmez.
Hı. Hı hı.
Benim burada acizane tavsiyem hiç eğip bükmeden, uzatmadan bir an önce artık bu konuyu gündemden çıkarmak.
Sayın Erdoğan nasıl söz verdi Türk milletine? Terörü lügattan çıkaracağım dedi ve dediği yıl lügattan çıktı terör. Allah'a şükür şu an Türkiye dünyada bu konuda en güvenli ülke. Bu söz yakın coğrafya için de geçerli. Oradan da çıkacak. O nedenle yani ne Suriye'nin, ne bizim, ne İran, ne coğrafya bölgenin böyle aylar süren tekrar böyle bir hani olacak mı olmayacak mı böyle bir şeye ihtiyacı yok. Böyle bir zaman bolluğu da yok.
Bir de yaşanan acı dersler de var, imtihanlar da var komutanım. Yani hatırlayalım, Türkiye'de <coughs> hendekler kazıldı. Hatırla Diyarbakır'da, Şırnak'ta, Cizre'de.
Evet, evet, evet.
Ya burada bir ders verildi. Buradaki aklın aynı şekilde Suriye'de de devam ettiğini görüyoruz yani.
Ya çok net Cüneyt. Niye lafı eğip büküyoruz? Niye böyle kelime cambazlığı yapıyoruz?
Ya Türkiye'de bunun dersini aldınız.
Heh.
Burada evet şehitlerimiz de oldu. Şimdi Suriye'de aynı akıl ve ders alınmıyor.
Ve o aklın son köprü önceki çıkışıydı bu. Tepti.
Değil mi?
Tepti.
Bakıyorsunuz evlerdeki o şey geçişlerde tüneller, tahkimatlar, menfezler,
Ya aynı ya. Aynı. Bak söylemlerine kadar aynı.
mayınlamalar, EYP'ler.
Bak örgüt, onu güden yapı hala 2016'larda kalmış.
Evet.
Afrin'de sivillerine dediler bölgeyi terk etmeyeceksiniz.
Tabii.
Vurdular ya.
Canlı kalkan.
Bak vurdular. Niye? Canlı kalkan. Aynısı burada da gene karşına çıkıyor.
Evet, evet.
Değişen bir şey yok. Tek şey tarih ve yer. Dolayısıyla örgütün adını tombalacılar vardı ya eskiden harf çekerlerdi sürekli.
Hmm.
Burada SDG, orada YPG, orada PKK. Ya geçin bunlar ya. Terör örgütü. Türkçesi bu.
Suriye PKK'sı, Irak PKK'sı,
Ona destek veren de aynı.
Suriye'nin PKK'sı.
Suriye PKK'sı, Irak PKK'sı, İran PKK'sı ama hepsi PKK yani.
Evet.
Ona destek veren de aynı, desteği alan da aynı. Dolayısıyla yeter artık yani yarım asırdır böyle kelime cambazlıkları veya ayak oyunlarıyla süreç buraya kadar geledi. Bir yerde toslaması gerekiyordu. O yer geldi. İnşallah Cüneyt, Fırat'ın doğusuna boşluk bırakılmadan, fasıla vermeden olay sıçrar ve bak yapıldığı an sen bana bu stüdyoda şunu söyleyeceksin. Ya hocam, komutanım hakikaten dediğin gibi ne kadar basit bir işmiş. Günler içerisinde mantar patlamadan bir anda her yer kontrol altına alındı.
Şeyh Maksut'tan daha kolay olur, ben size söyleyeyim.
Şey dediği doğru. Yani katılıyorum. Bu Rakka, Deir Zor, yani o Fırat'ın doğusundaki kesim daha düzlük alan ve hani bu orada bir direnme tabii.
Cüneyt bak, operasyon Şeyh Maksut'tan daha kolay olur.
Ya
İşte onu diyorum, Halep gene etrafı falan vesaire şey deniliyor.
Meskun mahal onlar ya.
Arazi açısından meskun mahal ama evet evet.
Tabii ya. Bir de tepelik. Yani hem de sık binalar. Gerçekten zor. Öteki taraf bomboş. Aynı İsa'yı ele geçirince bak göreceksiniz.
Evet. Evet.
Tamamen düşecekler. Haseke Kamışlı hattına sıkışıp kalacaklar. Yani askeri açıdan da öngörmek çok
Bir dakikam var.
Tabii bir de orada Arap aşiretler meselesi de var.
zor değil.
Onlar mesele değil hocam, aslında destek yani.
Şimdi bak burada
Tabii onu söylemeye çalışıyorum.
Bir dakikam var.
Yani kolaylaştırıcı bir unsur zaten.
Evet.
Arap aşiretler deyince şimdi eskiden Suriye'nin kendine has bir dokusu vardı. Kürt deyince Kamışlı'da yaşayan bir grup alınırdı.
İşte Aynel Arap'ta.
Oralarda da sonradan doku çok oynandı.
Hı hı.
Tamamı Arap, mesela 20-25 milyonluk nüfustu Suriye'nin nüfusu. Araplar en büyük Sünni yapı, düzeltiyorum etnik yapı. Sonrasında Türkler gelir. 4-5 milyon da Türk vardır. İşte dağılım devam ederdi. Onlar da böyle belli bölgelerde konuşlanmış durumdalardı.
Hı hı.
Rakka, şu hocanın bahsettiği yer Arap aşiretlerinin yoğunlukta olduğu bir yer. Ve bu aşiretler şu an hükümeti sıkıştırıyor. Yapmayacaksanız biz yapacağız diyor.
Bir de öyle bir şey var.
Çünkü ya sahada başladı gerginlik. Zaten bu çatışmalar sadece Eşrefiye Mahallesi'nde bir anda başlamadı. Evvelden günler öncesinden yerel ve zaman zaman yaşanan çatışmalar giderek sıklaşmaya başladı. İş bu noktaya geldi. Şimdi oradaki aşiretler diyor ki kardeşim ben toprağımı artık ekip biçmek istiyorum. Ben akşam huzur içinde yatmak istiyorum. Ben kapım gecenin kör vakti çalınır, evladım çalınır mı diye korku duymak istemiyorum. Ve ben artık bölgede ekimin biçimi yapan, tarlasını sulayan, para kazanan bir Suriye vatandaşı olmak istiyorum.
Hepsi illallah diyor komutanım. Bir reklama gidelim.
Ya işte ha.
Siz anonsu siz yapın.
Evet, hepsi nefret ediyor ya.
Dönüşü İran meselesini Şuay Hoca ile açacağız.
Hepsi PKK'dan nefret ediyor.
Dönüş gerçekten çok şey olacak, enteresan bir başlık. O nedenle reklamdan sonra mutlaka TVNET ekranlarında kalın. İnşallah İran konusunda masaya yatırıp bölgede ne oluyor, ne bitiyor tamamına cevap bulmasını sağlayacağız bu akşam izleyenlerin.